Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu karizmasıyla birçoklarını kendisine hayran bırakmış sevilen oyuncumuz İbrahim Çelikkol'dan yepyeni görüntüler geldi. Sevilen oyuncu tatilden fanlarıyla yeni paylaşımlarını yaptı. Görür görmez bu görüntüleri video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.